Aras. Ya bir erkeğe göre insanın her şeyi güzeli mi olur ya? Her şeyin mi güzel olur? Her şey güzel mi olur bir erkeğin? Ben böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Hayatımda gördüğüm en güzel erkek. <laughs> Alınma.
Kedi yatışı yatıyorum. Kedi yatışı yatıyorum ben.
Aras. Gel bir gel.
Kedi yatışı yatıyorum şu an.
Öyle mi yatıyor kediler?
Hı hı.
Alex'i taklit etmeye çalışıyor. Alex, sen bugün var ya beni mahvettin Alex. Aras vurdu, sen beni ısırdın. Ne yapacağız?
Baksana yırtık gibi değiştir oğlum. Bunun götünde olmasının hiç faydası yok. Değil mi?
Bak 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 hareketlere bak, sev beni diyor. Bak bak bak.
Nasıl diyor?
Sıpa.
Çıkarım. Benim usta.
Nasıl mı?
Tam bir sıpa.